Oto Start kanalından hepinize merhaba. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar yurtdışından ikinci el otomobil gelecek mi, gelmeyecek mi? Bu konu hakkında biraz sohbet edeceğiz. Konumuza geçmeden önce ülkemizde otomobil fiyatları neden yükseliyor? Bundan biraz bahsetmek istiyorum. Şimdi kanalımızı takip edenler bilir. Birkaç gün önce bir video çekmiştim. Otomobil fiyatları artacak mı azalacak mı diye. O video çok beğenildi, çok ilgi gördü, çok olumlu mesajlar aldım. Yalnız eleştiren arkadaşlar da oldu. Hem o arkadaşlara cevap olsun hem de YouTube'da biraz araştırdığımda bu ikinci el otomobil fiyatlarındaki yükselmeyi fırsatçılara bağlayan pek çok insan var. Hatta direkt fırsatçılara bağlayan çok insan var. Hem de o arkadaşlara bir cevap niteliğinde birkaç cümle söylemek istiyorum. Evet, ülkemizde fırsatçılar var. Bunu kabul ediyorum. Otomobil fiyatlarının yükselmesinde bir küçük payları da olabilir. Bunu da inkar etmiyorum. Fakat bu fiyatların yükselmesini fırsatçılara bağlamak doğru bir şey değil kesinlikle. Yani öyle bir lanse ediliyor ki ülkemiz sanki herkes e, krizden yararlanmak istiyor. Herkes bundan bir nemalanmak istiyor. E, o tarz bir algı çıkıyor. Böyle değil. Şimdi mesela yurt dışından araba gelecek diye konuşuyoruz. Yurt dışı sizce çok mu masum? Yani bizim insanımızı bu kadar aşağılamanın bir anlamı yok. Ben size şöyle örnek vereyim. Ee, çok uzak değil. Yakın tarihe baktığınızda medeniyetin belki de beşiği dediğimiz Avrupa'da, Amerika'da pek çok yağma olaylarını gördünüz. Amerika'da çıkan o yangınlarda insanlar kafeleri, restoranları, mağazaları yağmaladı. Hatta Apple'ın mağazalarını dahi yağmalandı arkadaşlar. Medeni dediğimiz Fransızlara baktığımızda geçtiğimiz seneki olaylarda biliyorsunuz ki e, meydandaki pek çok kafe, restoran yağmalandı. Yani krizden nemalanan bizim toplumumuz değil aslında. Yurt dışında pek çok fırsatçı var. Bizim ülkemizde de var. Ama bizim ülkemizde nispeten bence daha az. Yani ben o eleştirileri kabul etmiyorum. Ülkemizde pek çok insan fırsatçı babında falan diye, doğru değil onlar. Ya mesela siz otomobil iki yüz bin liraya aldığınızda ülkedeki her şeyin fiyatı artarken, maalesef enflasyon yüksek olduğu için fiyatlar artarken siz bu iki yüz bin liraya aldığınız arabayı beş ay sonra iki yüz bin liraya satar mısınız? Bunu satarım diyen varsa lütfen aşağıya yorum yazsın. Biz de gidelim o arkadaştan araba alalım. Yani maalesef e, durum bu. Ekonomik durum bu. Ha, yurt dışının şöyle bir güzelliği var arkadaşlar. Adamlarda sistem güzel. Yani bizde maalesef insan açıklarını sistem yakalayamıyor. İşte Avrupa ülkelerinde, o Batı ülkelerinde sistem daha istikrarlı, daha güzel döndüğü için e, problemler biraz daha nispeten az yaşanıyor. Şimdi gelelim ülkemizde otomobil fiyatları neden yükseliyor peki?
İlk sebep vergiler. Neden derseniz, ortalama C sınıfı otomatik bir araç almak isteseniz şu an iki yüz elli bin lira para vermeniz gerekiyor. Bu verdiğiniz iki yüz elli bin liranın içinde yüzde seksenlik bir Ö T V dilimi, yüzde on sekizlik bir K D V dilimi, ayrıca motorlu taşıtlar vergisi vesaire var. Bakın şöyle bir örnek vereyim. Arabanın, satın aldığınız arabanın satış fiyatı yirmi bin euro. Bizim ülkemize geldiği fiyatı yirmi bin euro. Üretici buna bin euro zam yaptığında bu bizim ülkemizde dokuz on bin lira arasında bir zam demek olmuyor sadece. Neden derseniz, bu aracın fiyatı yükseldiği için bir miktar gümrük vergisi artıyor. Ama o devede kulak kalacağı için onu hiç söylemeyeyim. Şimdi bu aracın ham fiyatı üzerinden yüzde seksenlik Ö T V alındığı için, yani o eklenen bin eurodan da yüzde seksen Ö T V alınacak. Ne demek oluyor? sekiz yüz euro Ö T V alınacak. Şimdi o fiyatlar toplandıktan sonra Ö T V ve artı ham fiyatın üzerinden bir de yüzde on sekiz K D V alınacak. Yani nereden baksanız bin euroluk zam bize bir bin euro daha oluyor. Yani yurt dışında gelen bir zam ülkemizde çifte zam oluyor. Bu da otomobil fiyatlarının yükselmesinde ciddi bir etken arkadaşlar. İkinci bir vergi konusuna geçeyim. Biz bu arabaya sadece Ö T V ve K D V üzerinden bakmayalım. Bu aracı ithal eden firma. Atıyorum ben bu aracı getirdim. Ben bu aracı getirdiğim için gümrüğe vergi ödedim, onu söylemiştim. Ben bu araç üzerinden satış yaptığım için bir gelir elde ettim ve devlete bir gelir vergisi vermem gerekiyor. Bu arabanın, yani karımdan ziyade bu arabaya bir miktar vergileri, masrafları yüklemem gerekiyor. Yani gene olan tüketiciye oluyor. Birinci sebebi söyledik, vergiler. İkinci sebep ise kur fiyatları. Maalesef ülkemizde döviz kurunun yüksek seyretmesinden dolayı ya ister istemez fiyatları dokuzla onla çarpmak zorunda kalıyoruz. Şimdi bunun yanında evet gelelim arkadaşların bahsettiği fırsatçılara. Fırsatçılar tabii ki de var. Yani iki yüz bin liralık bir arabaya beş bin lira aksesuar takıp iki yüz otuz iki yüz kırk bin lira para isteyen insanlar var. Fakat bunlar çok da gerçekçi değil arkadaşlar. Şimdi gidip de o fiyatlardan araba alan yok. Bakın içine bindiğim arabadan örnek vereyim ben. Şu an altınızda internet var. Hemen açabilirsin. sıfır Honda Civic Executive diye yazın. üç yüz elli üç yüz altmış bin liralara kadar satılan bu arabalar var. Fiyatı bir de düşükten sıralayın. iki yüz seksenlere de bu arabalar var. iki yüz seksen iki yüz seksen beşlere de bu arabalar satılıyor arkadaşlar. Yani altmış bin liralık bir fark var arada. Evet, fırsatçılar var fakat piyasayı yükseltmek için, manipüle etmek için çalışan insanlar var. Yok değil kesinlikle. Ama piyasa bu arkadaşlar yüzünden de yükselmiyor. Yani direkt onlara bağlamamız doğru değil. Onlar küçük bir etken. Şimdi gelelim ikinci el yurt dışından araç gelecek mi? Şimdi bana göre, benim fikrimi sorarsanız gelmesin. Neden derseniz şöyle bir örnek vereyim ben size.
Afrika ülkelerine baktığınızda çok daha eski teknolojik ürünleri, çok daha eski otomobilleri kullandığını görürsünüz. Ve oralar hakkında şöyle derler: gelişmiş ülkelerin teknolojik çöplüğü. Yani biz de eğer ki ikinci el ithal edersek biz de yavaş yavaş kendimizi o konuma koymuş oluyoruz. Bu bence bizim için bir prestij kaybı. Onun için ben çok ikinci el otomobil ithal etme taraftarı değilim. Ha, ikinci el ithal ettik diyelim. Fiyatlar düşer mi derseniz, bak ikinci el ithal etme ihtimalinin ben çok düşük olduğunu söylüyorum. Ama bir ihtimal hadi oldu diyelim. Bunu da yapacak firmalar bellidir. Yani sana bana ikinci el araba getirtmezler oradan. Büyük firmalar getirecek oradan ikinci el arabayı. Bu firmalar da emin ol onlar kar edecek gene. Yani size bize yansıması yüz elli bin liralık bir arabada ikinci el ithal gelen, yurt dışından gelen bir arabanın fiyatı bence yüz kırk beş bin liranın altına ineceğini sanmıyorum. Arkadaşlar hatırlarsanız bir dönem et fiyatları çok yüksek diye yurt dışından et ithal ettik değil mi? Et fiyatları düştü mü? Et fiyatları düşmedi yani. Hani. Yani ikinci el ithal ederek, hani hep verilen bir örnek var ya, kanser hastasına ağrı kesici tedavisi gibi. İkinci el ithal ederek biz kısa bir süre, belki bir haftalık, belki bin araçlık, belki hadi diyelim, belki beş bin araçlık diyelim, İhtiyacımızı bir nebze dindirebiliriz. O da yani düşük bir ihtimal ama hadi bir nebze dindirebiliriz diyelim. Peki ya sonrası? Yani bu sürdürülebilir bir kaynak değil ki arkadaşlar. Bu doğru bir çözüm değil yani başta. Onun için ben hem doğru bulmuyorum hem de olacağını sanmıyorum. Olsa da çok bir fayda, çok bir indirim olacağını sanmıyorum. Onu söyleyeyim. Diyelim ikinci el geldi arkadaşlar. Şimdi ikinci el bize nereden gelir? O konu hakkında biraz konuşalım. Amerika'dan geleceğini sanmıyorum. Çünkü Amerika'nın pazarıyla bizim pazarımız birbirinden çok farklı. Bizde daha ziyade düşük hacimli e, ve işte L P G'li ve tar-, bu tarz araçlar satılıyor. Amerika'da daha yüksek motorlu ve e, biraz daha büyük pick-up tarzı araçlar daha çok satılıyor. Amerika'yı eleyebiliriz. İkincisi İngiltere'de zaten direksiyon farklı tarafta. Japonya'da hakeza öyle direksiyon farklı tarafta. Bize gelse gelse Avrupa ülkelerinden gelir. Avrupa ülkelerinden de gene bizim gibi ülkelerden gelecektir. Çünkü bizim pazarın ihtiyacı düşük hacimli ya atmosferik L P G'li motorlar ya da düşük hacimli az tüketim değerine sahip benzinli motorlar arkadaşlar. Bunlar da orta gelişmiş seviyesine sahip Avrupa ülkelerinde satılan araçlar. Yani oradan gelen aracın da kur fiyatını çarpıp üzerine ekstra gümrük vergisini, nakliyesini, e, aracı firmanın kazancını eklediğinizde Yani çok bir indirim olacağını sanmıyorum. Dediğim gibi yüz elli bin liralık bir ikinci el fiyatı olan araç inse inse yüz kırk beş liralara iner. Yani şunu demek istiyorum. Araba almak isteyip de e, bu haberi görüp de mutlu olup ümitlenen arkadaşlar varsa ümidinizi kırmak gibi olmasın ama e, ben bunun olacağını pek sanmıyorum arkadaşlar. Gelelim otomobil fiyatları ne olursa düşer derseniz eğer, bir, Ö T V inerse otomobil fiyatları düşer. İki, kur düşerse otomobil fiyatları düşer arkadaşlar. Şu an için Ö T V'nin inme ihtimalinin olacağını sanmıyorum. Bunu öbür videoda bahsetmiştim. Tekrar anlatmayacağım. Kur düşüşü de, yani ekonomist değilim. Ben bu konu hakkında çok yorum yapmak istemiyorum ama kur da çok düşecek gibi görünmüyor işin gerçeği. Onun için fiyatlara biraz alışsak iyi olur. Ee, benim söyleyeceklerim bu kadar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.